Ben sana yardım edeyim.
E, biraz yavaş.
Mohit, söyleyeceklerimden alınma. Ama eğer Emily'nin sana yönelttiği suçlama biraz bile olsa doğruysa o zaman lütfen bana söyle, daha kaybedilmiş bir şey yok. Ben sana yardım ederim. Bizzat annemle konuşurum. Durumu anlatırım.
Yenge neden bir türlü anlamıyorsun? Öyle bir şey yok dedim. Emily yalan söylüyor. Emily ile benim aramda hiçbir zaman bir şey geçmedi. Ayrıca bu gerçek D N A testinden sonra ortaya çıkacak. Ben D N A testi yaptırmaya hazırım.
Bizim ailemizde gerçekten bir tuhaf. Her gün yeni bir rezalet çıkıyor. Daha Bay Swami olayı yeni geçti ama bugün Mohit'in D N A testi olayı ortaya çıktı.
Bana bak. Susacak mısın sen he? Evde Mohit meselesi yüzünden zaten herkes gergin. Yangına körükle gidiyorsun.
Mandalina yer misin?
Oh güzel tanrım.
Bak Vikram, bugün şu hastaneden insanlar gelecek. Mohit'in e, D N A testini yapacaklar.
Ne olmuş?
İşte e, e, düşünüyordum da hazır onlar gelmişken sen de test yaptırsana. Hı?
Sen ne diyorsun he? Aklın başında mı senin? Benim gibi özverili bir eşten mi şüpheleniyorsun? Hiç mi utanmıyorsun?
Aa, hayır, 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 hayır. Öyle bir şüphe değil Vikram. Bu şüphe başka bir şüphe.
Ara sıra düşünüyorum da sanki sen annemin öz oğlu değilsin de üvey oğlusun. Çünkü annem bütün ilgisini ve sevgisini Suraj abiye ayırıyor. Ee, sadece benim içim rahat etsin diye bir kere bu testi yaptır. He? Ee, hem ucuza hallederiz.
Yahu sen ne diyorsun? Çocuk oyuncağı mı bu? D N A testi bu, D N A testi. Mahkemenin talimatıyla yapılıyor. D N A testi yapıldığı zaman gerçek anında ortaya çıkıyor.
Öyle mi? Vikram, baksana. Emily'nin söyledikleri doğruysa ve Mohit de eğer şey... O zaman ne olacak?
Ne olabilir sence? Annem Mohit'i kapının önüne koyacak. Kovacak. Yaka paça evden atacak. Üstüne de Suraj abiyle ben döveceğiz onu.
<laughs> O zaman miras da ikiye bölünmüş olur.
Kendine gel. O bizim ailemizin bir ferdi. İyi bir çocuk. Mohit öyle bir şey yapmaz. Anneme böyle bir yalan söylemez.
Vikram, umarım dediğin gibi olur. Bunun üstüne bir mandalina yer misin?
Yerim.
Al hadi. Hey Vikram, kimin teşekkür etmesi gerekiyor?
Teşekkür ederim. Yeter.
Bay Naresh, Holi bayramınız kutlu olsun.
Sizin ve ailenizin de Bay Krishna.
Bayan Goodi'ye selamımı iletin.
Hmm.
İyi günler.
Ben iki kilo haşhaşlı olandan istiyorum.
Neden bilmiyorum ama mahkeme celbinden beri bana Mohit biraz gergin geliyor.
Bana da öyle geliyor Sandiya. Görmedin mi? Mohit'in beti benze attı resmen. Düşünüyorum da yanlış bir şey yapmamışken neden korkuyor ki? Ben, ben Mohit'le bir konuşacağım Sandiya.
Ben onunla konuştum Suraj. Mohit dedi ki bu mahkeme celbinin onun için bir önemi yokmuş. Ama neden bu kadar geriliyor peki?
Ee, Suraj abi, yenge, dışarıda herkes boyalarla oynuyor. Beyefendi sizi çağırıyor.
Aa, Mohit, o geldi mi?
O arkadaşlarının yanında, orada boyalarla oynuyor. Ben hemen oraya gidiyorum. Siz de gelin.
Yani şimdi Mohit o kadar gergin değil. Belki de boşuna telaşlanıyoruzdur.
भांग पिला दे रंग जमा दे सुन ओ बाकी छोरी, फिर मैं कर लूं तेरे आगे तेरे दिल की चोरी।
चल जा जा जा। भांग चढ़ा ले धूम मचा ले कर ले तो बरजोरी, मैं भी खेलूं संग पिया के पहली पहली होरी।
Gelin.
Boyaları güzel sürün hadi. Sence tadı nasıldır anne? Ee, hatırlıyor musun? Pamuk gibi olmuştun. Ah, benim kocama boya sürüyor şu kadın. Ah.
Gelin. Biraz sakin olsana. Oğluma boya süren yabancı değil. Sonuçta Vikram'a sürüyor, oğlu sayılır. Sakin kalmayı öğren.
मारी ये मंगेतर नखरे वाली रे, मारी ये मंगेतर नखरे वाली रे।
पीछे भाग रे नवाब कहियो रे मंगेतर ने,
पीछे भागे रे नवाब कहियो रे मंगेतर ने।
आहा होलिया में उड़ हर गुलाल कहियो रे मंगेतर ने।
होलिया में उड़े रे गुलाल कहियो रे मंगेतर ने।
Aa, bana mı? Aa, Anne, baksana benimle alay etti.
मारी ये मंगेतर मिर्ची जैसी रे, मारी ये मंगेतर, हाँ मारी ये मंगेतर मिर्ची जैसी रे।
Ha? Bak, Çaturi davul çalıyor.
चम चम जैसोर नवाब कयो रे मंगे तरने।
ओ कहियो रे मंगेतर ने, ओ कहियो रे मंगेतर ने, है, है।
Sandiya. İyi bayramlar Sandiya.
İyi bayramlar yenge.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar Suraj abi.
İyi bayramlar.
Biri sürse bari.
मारी ये मंगेतर बड़ी होशियार, मारी ये मंगेतर, मारी ये मंगेतर बड़ी होशियार।
भोलो ढालो रे नवाब कयो रे।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.